Bugün sizlerle beraber yeni bir arkadaşlar. Yeni bir videoda karşılaşlar. Bugün babamla beraber Clash Royale'de dostluk mücadelesi, dostluk savaşı yapacağız. Başlayalım şimdi. Evet arkadaşlar. Bakalım kim yenecek. Çok heyecanlıyım. Alanur yani benim babam oluyor. Benim ismimi koymak istedim. Ondan dolayı. Oha, mega kabuk var ya. Ne zaman aldın ya? Bu arada arkadaşlar babam benim 7. arenada. Ben 6. arenadayım. Şurayı bir zehirlesem çok iyi olacak ama. Ah be. Şuraya yetmiyor, neyse. Yeteri kadar zehirlenebilirsin. İşte bu slasher. Oha abicim, çok temiz geldi yani arkadaşlar. Şöyle yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, aldı kuleyi. Oh. Oha ya, çok temiz geldi. Vallahi de çok temiz geldi yani. Oha ya. Bir dakika, bari kuleyi alma. Bari kuleyi almasan kuleyi. Arkadaşlar biz bence bu maçta yenileceğiz. Paso. 3 taş alacak yani babam. Ben 0. 0 taşta döneceğim. Şimdi işte bu, işte bu, işte bu, işte. İşte bu. Bam. Tamam. Yadının canı bayağı bir azaldı. Evet, öldü hatta. Şöyle şuraya zehir basalım. Yeter ama. Yeter artık. Ya gerçekten de yeter ya. Sıkıldım ya. Hep aynı şeyleri gönderiyorsun he. Ve yeniliyorum. Olamaz. Ya. Evet işte bu. Arkadaşlar alabiliriz, alabiliriz. Bir taç alabiliriz. Yok, alamayız ya. Hoppa, işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. <laughs> Tek attı ya. Neyi? Arkadaşlar galiba alev topuydu. Alev topunu bir attım, mega dal kabuk öldü ya. <laughs> Çok komik bir şey oldu. Şöyle hemen arana şöyle bakalım, bakalım.
Ya abicim yeter ya. Vallahi de billahi de ya. Gerçekten de. Hayır. Hayır. Ana alamamışık ya o kuleyi. Ya. Abi ben deste değiştireceğim. Bir dakika yazalım. Bir dakika. Deste değiştireceğim. Heh, gönderildi sonunda. Evet arkadaşlar, şu sandıkları da açmayı unutmayalım. Bu sırada. Evet, şunları açalım bakalım. Domuz binicisi bir tane ya. En istediğim kartlardan bir tane geldi. Çok kötü bir şey. Bunu da bir deneyelim ya. Deneyelim mi acaba? Arkadaşlar. Şununla deneyelim, tamam. Şimdi gönder diyelim. Gönder, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, inşallah biz alırız. Arkadaşlar o 7. arenada olduğu için şöyle gördüğünüz gibi 7. arenada kraliyet arenası. Ben 6. arenada olduğum için yani ona gönderiyorum. Şimdi şöyle geriden atalım. Oo, deste değiştirmişsin. Az çakal değilsin baba. Yani canı sıkılıyordur belki. Ya da bu aynı destesidir yani. Görmedim ama kullanmamış da olabilir yani. Her ihtimali düşünmek lazım. Evet, hayır hayır ya. <laughs> Ben neyse şuna bir çözüm bulayım ya. Ya 600 tane gitti ya. Minyon sürüsü at bakayım. Minyon sürüsü at. Yeah. İyi. Başka bir şey attı. Şöyle işte bu, işte bu. Cadı zehirlen bakalım. Çok az zehirlendi orada ya. <laughs> Sinir oldum hepsine. Ya alma cadı orayı lütfen. <laughs> Almadı. Dev. Alacak ya. Hiç uğraşmaya gerek yok. <laughs> Alamadı. <laughs> Abi çok iyi değil mi ya? <laughs> Şöyle hemencik şuraya bir çekelim bakalım. Şöyle ne yapıyorlarmış bakalım. Hadi alabilirsin. İşte bu, işte bu. Kalacak 193. Bir de 307. <laughs> Onunkisi 887. Çok fazla. Gerçekten. Ya geliyor ya. Lütfen dokunmanı istemem. Evet işte bu, işte bu, işte bu. Geri git. <laughs> Aa. Bir dakika. Ana ana. İşte bu, işte bu, işte bu. Oha. Oha. Hayır ya abi. Ya. Ya 600 can götürüyor ya. <laughs> Abi. Gene geldi ya. Ya gene mi yenildik arkadaşlar ya? Of. Ben neden çok iyi şeyler atamıyorum? Hiçbir fikrim yok. Tek zaten alev topu atmadın kalmıştı baba. Ne onu da attın? Hadi aldık mı bir kuleyi? Aldık mı? Ya alamadık. Al. Ya al. Alamadı. What? Ne? 20 canlı mı kaldı? İnanamıyorum. <laughs> 150, 154 canlı. <laughs> Arkadaşlar gene de çok iyi direndik. Normal savaş diyelim bakalım. Normal savaş. Dost. Evet arkadaşlar. Şimdi bakalım alacak bir şeyimiz yok. Bakalım ne demiş. Tamam benim. Evet. Evet arkadaşlar. Onda 2090 kupası var ya. Çok yüksek. Ben de onu 2009 zannetmiştim. Ama şimdiden farkına vardım. Şimdi farkına vardım arkadaşlar. Evet. Ben neden bütün iksirimi oraya harcadım acaba? Çok merak ediyorum vallahi de. Abicim heh. Ya abi. Çok kötü oldu. Hadi. Çok olmuyor. Abi çok kötü oldu ya. 600 can da gitti. Alkış vallahi ya. 153 can kaldı ya. Ya olmaz böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey yok.
Ne oğlum yeter ama ha. Yeter. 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 <laughs> Onunki 6. Seviyeymiş lan. Ne zaman 6 oldu? Abi ben onu yükseltmem. Galiba benimkisi yükselme aşamalarındaydı ama ben yani <laughs> yükseltmem onu. Hani 8 oldu işte bu. Oğlum ya ne güzel seviniyordum alacağım diye. Oğlum geçittirsene. <laughs> Oğlum ya. Ya hayır ya. Uf, hayır ya. Oldu ya. Uf uf. Arkadaşlar 18 kaldı. <laughs> Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet, evet, evet. Ben şimdi arkadaşlar oraya yapmayacağım diyecektim de o buradan geliyor. Yani ben ne karışmam artık, sen oradan gelmeyecektin. Oha, cadısı da 3. levelde. Her şey çok yüksek. Slasher da 6. seviye ama alamaz beni. Arkadaşlar durdursun yani. Ben gene de onu aldım. Ani ölüme kalacağım işte bu. Evet şöyle yapalım bakalım. Ne atabiliriz? Şuradan bir şunu atalım bakalım. Şuradan da şunu atalım. Evet işte bu, işte bu, işte. Şöyle yapalım. Aha almışız lan. Ben ok atıp da alacaktım ama. <laughs> Nasip değilmiş. Nasip değilmiş. E bu da nasip oldu işte. Yine de bir şey nasip oluyor yani abicim. Şöyle gidelim bakalım. Valkür halledersin ya. Hallederim de. Hadi. Hallederim de hallederim. İşte bu, işte bu. Hadi Valkür. Aa, 2 tane Valkür. <laughs> Çok iyi değil mi ya? Şöyle bir atalım bakalım. 6. benimkisi. 4. mü? Yuh diyorum. Oha. 4. olamaz ya. 12 6 benimki 4. Yuh ya. Oha oha oha. Toplandı. Toplandı. Pınarlara lezzet lezzet canlandı. Canlandı. Ya abicim yeter ama ha. İyice geldin yeter. Belki istemiyorum artık ya. Git ya. Evet işte bu. Valkürüm öyle süpür. Süpür. Her yeri süpür Valkürüm. Canım ya. Abi yeter ama ya. Vurmayın. Heh. Geberin ya. Bir kendinize gelin oğlum. Oğlum ha. Oğlum ya. Ha. Aldılar. Aldı gene. Evet evet. Çok iyi oyundu. Çok iyi.
Ne? Görüşürüz yazalım. Evet. Evet arkadaşlar. Saate bakıyorum. Tamam. Şimdi ama ben neden bu desteğiyle girdim? Benim destem başkaydı. Ya o. <laughs> Aa. Ya ben bugün çok şanssızım ya. Vallahi ya. Ya bu kadar şanssızlık yok yani ya. Yok. Ya abi ben neden onu harcadım ki? Hayır işte bu. Hadi. Zaten hiçbir şeye yaramadı ki. <laughs> İndirdi canımızı yani. Hadi ya. Ya hiç atamayacağım. Hiç atamayacağım. İksir toplayacağım. İksir toplayacağım ve hemen gideceğim. Hemen gideceğim ve onu öldürmeye çalışacağım. Şöyle gidelim bakalım. Şöyle şunu bir önüne atalım. Evet işte bu, işte bu, işte bu. Şunu da bir atalım mı? Yok. Biz şimdi şunları düzeltelim abicim. Gıybet. Aha. Aha da aha. Oha ben de alıyorum. Ben de alıyorum işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Sen alırsın da ben alamaz mıyım oğlum? Sen alırsın da ben alamaz mıyım oğlum? Hayır ya. Neyse. Bir tane de çarpma atarız yani. En kötü ihtimal. Bam. <laughs> Hepsi öldü ya. Çok iyi. <laughs> Evet arkadaşlar. İnşallah yeneriz. Yenmek umuduyla savaşıyoruz. Şimdi şuradan atalım bakalım. Engelini atmadım arkadaşlar çünkü ihtiyaç duymadım. Hop. Hop. Bizim sanki hiç okumuz yok. Şimdi şuradan bir atalım bakalım. Çok güzel cadımı öldürdünüz. Ben de sizi böyle çarparım yani. Çarpmayla. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun da sonuna gelelim. Videolarda görüşürüz ve bay bay.